Sevgili dostlar, Yes Motors'tan ben Yücel, Eyüp Bey kardeşim. Niye sırtıyorsun Eyüp Bey kardeşim?
Evet abi. Girişine sırıtıyorum.
<laughs> Evet. Direkt doğaçlama bir videoya başladık. Arkadaşlar S dört yüzü merak ediyordunuz. S dört yüzü sattık arkadaşlar. Arkadaşlar bu hafta size şöyle bir duyurumuz var. Arkadaşlar Yes Motors kendi bünyesine Asil Türk Oto'yu da kattı. Yani kendi holding bünyemize diyelim. Daha holding değiliz ama gelecekte holdingde olduğumuz zaman. Eh,
Mesele vizyon meselesi sonuçta değil mi?
tabii Allah'ın izniyle inşallah hep beraber herkes büyüsün.
Böyle kata kata devam.
Allah herkese kat kat fazla fazla işleri yollarında gitsin. Fazla fazla ticaretleri yollarında gitsin. Allah bol kazançlar versin. Ve bundan sonrasıyla alakalı bu üç yüz metrekare dükkanda işlerimizi devam ettireceğiz. Şimdi arkadaşlar biraz videoların geç gelmesinin sebebi de yine buraya oturtturmak falandı. Şimdi ilerleyen zamanlarda buralarda Yes Motors e, levhalarını, Yes Motors armalarını içeride de göreceksiniz. İlerleyen zamanlarda videolarımız buradan daha da sık gelecek. Şimdi buraya iki üç ay oturtturma babında biraz belki videolar yine haftada gelecek.
Evet, biraz halen o konuda sıkıntı yaşayabiliriz.
Evet, inşallah.
Ama buraya önemli olan bizim için şu anda birinci etap burası.
Aynen öyle.
Buraya oturtturduktan sonra zaten herkesi burada ağırlayabiliriz.
Aynen. Nasıl ağırlayacağımızı da gösterelim. Direktmen buradan çıkıyoruz. Sevgili dostlarımıza gösterelim. Çünkü hemen şuradan ışığa basıyorum. Ee, burada bu şekilde oturacağız. Çayımızı kahvemizi içeceğiz arkadaşlar. Yine burada da bir ofisi var. Burayı da şöyle bir geç çekelim. Ondan sonra buradan da yeni mekanımızı çekelim arkadaşlar. Yeni mekanımız burası. Buradan sonra burada devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi burada arkadaşlar çalışan arkadaşlarımız var. Burası olduğu gibi Yes Motors bünyesine geçiyor. Ee, burası bir tane anlaşmalı bir firması var. O anlaşmalı firmanın araçları var burada. Ama ilerleyen zamanlarda sizlere daha iyi hizmet verebilmek için sizlerin araçlarını falan alacağız. Hani bu da yine bir iki aylık süreç olacak.
Evet.
Şimdi burada çalışan arkadaşlarımız var. Birazdan arkada aşağıda e, yine Enes Bey kardeşim var. Göçükçü ve kardeşi var. E, onlarla da yine sizleri tanıştırırım. E, göçük işleriniz falan olursa onlar için de yine gelebilirsiniz. Yardımcı oluruz.
Yani onunla alakalı arkadaşlarımız var. Göçükle alakalı arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Şu an bize ne lazım?
Ay.
Bir kaportacımız lazım.
Evet.
Ee, mekanikçi lazım olacak.
Aslında burada ekip var. Mekanik, kaporta vesaire ama biz işi böyle çok daha üst seviyede taşımak istediğimiz için bize böyle işin iyisi alnında teri soğumadan parasını alır.
Evet, hepsi var.
Yani böyle bize işinin erbabı ortak çalışabil, yani işin erbabı çalışabileceğimiz iş ortakları lazım. Bunlar ne? Kaportacı lazım, mekanikçi lazım bize. Arkadaşlar bunun için de gelip bizlerle görüşebilirsiniz. E, yerimiz yine Bağcılar Güngören Sanayi'de. Direktmen bankaların arkasındaki blokta gördüğünüz gibi üç yüz metrekare bir dükkan. Bizim yanımızda olmak isteyen, bizimle çalışmak isteyen arkadaşlar bize ulaşabilir.
Aynen öyle.
Başka Eyüp'cüğüm.
Ne anlatalım? Ne yapıyoruz?
Aşağı inelim. <laughs> Aşağı inelim.
Hadi.
Buradaki arabalardan falan yine bahsedelim.
O zaman abone olalım.
Evet, abone olalım bir yandan da sevgili dostlar. Şimdi artık bugün günlerden cumartesi. Siz yarın bu videoyu izleyeceksiniz. Bakın arkadaşlar, göçükçü arkadaşımız.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Göçük e, işlerimiz burada yapılacak. Yine arabaların kaporta ve mekanik işleri yapılacak. Burası mekanik için iki tane liftimiz. Şimdi yine burada Leon aracımız var bizim. Burası yine bir anlaşmalı bir serviste. Ondan dolayı onların burada Courier gibi, Egea gibi araçları var. Tabii ki bunlar daha çok pert B M W'lere falan dönüşecek buralarda. Buralarda Yes Motors armalarını göreceksiniz her yerde. Üst katta da sizleri ağırlayabileceğimiz kafe tarzında bir oturmak için mekanımız var. Bu tarafta da yine olacak mescidimiz falan da buraları organize edeceğiz. Rahat bir şekilde sizleri de ağırlayabileceğiz arkadaşlar burada. Allah hepimize hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Sürmediğimiz duruyor.
üç.
Satmaya da çok niyetimiz yok.
Aynen bunu buna binmeye devam. Hani bunu satmıyoruz. Hani ilanda duruyor ama herhalde bu ilandan kalktığından sonra muhtemelen satmayız bunu. Bu dursun. Hani Eyüp Bey kardeşim bizim arabalarımız pertti. Hani böyle müşteri gelince direkt satmaya çalışıyor muyduk? Neydik? Hani <laughs> hani öyle düşünüyorlar, öyle yazıyorlar ya bazen zaten araba pert falan filan.
Kim diyor lan onu?
Şimdi arkadaşlar direktmen bizim pert olan arabamızı da gösterelim. Bu aracımız da arkadaşlar Seat Leon.
Yani arabaların birçoğu şu anda sağda solda, e, kimi boyacıda, kimi elektrikçide, kimi şasecide şu anda.
Hı hı. Evet.
Onları da muhtemelen yavaş yavaş buraya toplamaya başlayacağız.
Aynen. Burayı oturtturmamız sürecek.
Yüzeysel görsel olarak da bir değişiklik mutlaka yapacağız ama zamanla.
Evet tabii. Bu...
Yani şu anda zaten burayı geçebilme aşamamız bizim için çok uzun süren bir aşama oldu.
Hı hı. Evet.
Ama bundan sonrası da yine peyderpey yaparız inşallah.
Peyderpey şuralara B M W armaları, şey B M W e, şeyleri, resimleri vesaire, Yes Motors resimleri. Artık bundan sonra videoyu çekerken Audi mi?
Olmaz. Audi koyacağız. Evet.
Audi de olsun, B M W de olsun.
Tamam, seni kırmayalım o zaman.
Yani Audi, B M W. Yine biz böyle söyleriz, Allah'ın izniyle de ne denk gelirse onu alır, onu toplarız yani.
Aynen öyle.
Fark etmez. Bizim için araba mantıklı olsun. Böyle güzel bir araba olsun.
Yoksa Seat da gayet bak vahşi.
Evet. Kırmızı yanıyor.
Yani bu bence makyajı çok güzel yaptılar.
Evet. Gayet güzel.
Çok yakışıklı değil mi ya?
Yakışıklı araba. Şimdi arkadaşlar bu Leon'u da aldık. Ee, bunun parçalarını Eyüp Bey kardeşim sipariş verdi. Yetkili servisten geliyor. Asıl kazası şu arka taraf. Birazdan o tarafa dönelim. Arabanın ön tarafında bir şey yok. Sadece öbür köşesinde var. Onu da gösteririz. Ee, siz de fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Sizce de yakışıklı bir araba mı bu araba? Tabii ki şimdi toz, pislik her yeri. Ve
Evet, bu parçayı bir yirmi gündür falan bekliyor zaten bu araba servisten.
evet.
Halen gelmedi. O yüzden böyle bayağı bir kirlenmiş.
Hı hı.
Elimize uğramıyoruz.
O ne Eyüp?
Bu arabada komple kaplama varmış abi.
Ha.
Farını daha iyi kaplamışlar.
Aa, far bilene kaplamalı.
Evet.
Kaputta maputta her yerinde var o zaman bunun.
Ha, var var, her yerinde var.
Ee, kaputunda da var, şey çamurluğunda da var.
Bak mesela arka şeyde kapıda bile e, fark ettim onu.
Hı hı.
Şurada yapan ustamız bir tık hata yapmış. O yüzden belli oluyor bak.
Aa, ne, ne kaplama diyorlar arkadaşlar buna? Siz de yorumlara yazın. Eyüp Bey kardeşim.
Neydi? P P F miydi? Neydi?
P P F, P D F artık neyse.
Yok, P D F başka bir şey.
<laughs> Ben bilmiyorum. Adının ne olduğunu bilmiyorum ama arabanın, arabanın her yerinde kaplama var.
Kaplama mı kaplama işte.
Demek ki arabası sahibi arabasını seviyordu. Kaplattı, maplattı. Sonra herhalde ya park halindeyken ya da bir araç geldi buna.
Bagajda da var bak.
Çok sağlam çarpmış.
Arka tamponda bile var bak.
Hı. Aa, evet evet her yerinde var, her yerinde var.
Bak bu da bagajdaki.
Bu arabayı da tanıtalım. Ee, bu araba iki bin yirmi bir model, on bin kilometrede olması lazım. Hatırlamıyorum kilometresini. Ee, bir beş T S I F R araç manuel arkadaşlar. Şimdi buradan baktığınız zaman arabanın direksiyon, e, airbagleri falan orijinal torpido. Gördüğünüz gibi perde airbag'i ve koltuk airbag'i açmış. E, ondan sonra arabanın buradan bu arka çamurluğu siparişi verildi. Yetkili servisten gelecek. Arka çamurluğu değişecek. Arka kapısı değişecek. Bu bagaj kapağı da değişecek. Burası bu şekilde. Arkadan buradan tabii vurduğu zaman nasıl, bunlar dingilli mi?
Torsiyon.
Ha, torsiyon dingilli. Buradan dingili falan sipariş verdiniz mi? Dingil nerede?
Aldık aldık.
Aldınız mı?
Aldık da nereye koydular hatırlamıyorum yani.
Neyse, önemli değil. İlla bir yerdedir. Şimdi sevgili dostlar, bugünkü video mevzumuz bu şekildeydi.
Ama aldık ya.
Hani burayı açtığımızı size de söyleyelim. Rahat rahat sizi artık bundan sonrasıyla alakalı karşılayabilelim. En önemli yine noktalardan bir tanesi, aslında çok önemli değil. Ama mesela madem biz video çekiyoruz, madem biz YouTube'da bir aileyiz. Hani sizlerin tanıdığı, sizlerin içerisinden gelecek kişiler de bizim başımızın üzerinde yeri var. Ondan dolayı kaportacı ve mekanikçi ekibiyle beraber de olabilir. Hani boşta olur veyahut da kendi işiyle alakalı problem yaşıyor olabilir vesaire bir şey olabilir. Ee, kendi ekmeğinde şunda buyunda bir sistemi olan kişiler değil veyahut da bir tanıdığı olabilir. Onlar arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler. Bizim şu anda böyle çalışma ekip arkadaşlarına ihtiyacımız var. Hep beraber inşallah bizimle beraber onlar da büyür inşallah. Evet.
İnşallah abi. Çaya çorbaya bekleriz.
<laughs> Tabii ki buranın biraz da otursun. O da iki üç ayı bulur. Oturduktan sonra da çok daha rahat edeceğiz. Çaya, çorbaya gelip ne bileyim ihaleden araba almaya e, geldiler, oturdular, ne bileyim araba aldık, yapılması, edilmesi, işlerini falan bir şekilde çözeceğiz. Hep beraber inşallah büyüyeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar Yes Motors kendi bünyesine aldı artık bu otomotivi. Artık bundan sonra buradayız. İnşallah yolumuz, bahtımız da açık olur.
Herkesi bekleriz.
Herkesi bekleriz. <laughs> Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, şunu da söyleyelim. Önümüzde bir seçim var arkadaşlar. Vatanımıza, milletimize en hayırlısı olsun inşallah. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen e, o daha seçim tabii ki bitmemiş olur.
İnşallah. Amin.
Yani sonuçları açıklanmamış olur. İnşallah herkes de vatana, millete hayırlı bir memleketimiz için neyse o gerekiyorsa o olur inşallah.
İnşallah.
Sizler de arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. <coughs> Hepiniz seviliyorsunuz.
Eyüp Bey kardeşim, enerjin düştü.
Allah'ım.
Çok mu yoruldun be?
Bugün beni çok çalıştırdılar be kral.
Vallahi gördüm, gerçekten de öyle çok çalıştın. Allah kolaylık versin.
Bir arabayı sökebilir miyim diye düşünüyordum. Harbiden sökebiliyormuşum yani. Baştan sona söktürdüler bana sağ olsunlar.
<coughs> Ay maşallah. Yapmak istedikten sonra yapılmayacak bir şey yok. Allah büyüktür bakalım, inşallah hayırlısı olur. Neyse, videoyu da çok fazla uzun tutmayalım. Ee, şimdi burası da zaten artık akşam saatleri olduğu için normal arkadaşlarımız falan ayrılmıştı. İşte bundan sonraki artık pazartesi günü itibariyle bakacağız. Sizin de dediğimiz gibi bir eşiniz, dostunuz, sevdiğiniz e, böyle eli e, bu işte yani başarılı olan kişilerle falan çalışmak istiyoruz.
Sanatkar olan yani.
Sanatkar olan kişilerle çalışmak istiyoruz. Sizler de bizlere ulaşabilirsiniz. Mekanikçi ve e, kaportacı.
Zaten o meselelere e, biraz hızlandırdıktan sonra biz tam anlamıyla burada olacağız.
Evet.
O yüzden bunların bizim için biraz önceliği ve acelesi var.
Evet. Yani o ekibi oluşturmamız lazım.
Evet. Bir an evvel.
Şu andaki önemli mevzu ekibi oluşturmak. Ekibi oluşturduktan sonra zaten akacak gidecek. Ekibi oluşturacağız arkadaşlar. Ondan dolayı da ekip arkadaşlarıyla görüşeceğiz. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Artık sizleri rahat rahat ağırlayacağımız bir yer var.
Allah'a emanet.
Yemeğimizi, çorbamızı, çayımızı, kahvemizi içeceğimiz bir yerimiz var. Ondan dolayı artık çok daha rahat işlerimizi yürüteceğiz. Tabii ki biraz oturması iki üç ay sürecek gibi. Ondan sonrasıyla alakalı zaten çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Sonuna kadar yani.
Evet.
Sonuna kadar yola devam. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bu TikTokçu arkadaşı da çek.
Evet Yasin. <laughs>
Gel gel öne doğru gel. Geriye gitme gel.
Allah TikTokçu miktokçu ben anlamam hacı.
Değilim abi.
on numara adam ya. Yasin'i seviyorum.
Bak bak çorapları kes.
Yok bak bunu da senden almıştım.
Neyse güzel kardeşim bizim. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.